Merhaba arkadaşlar. Bu videoda Huawei D16 kutu açılımı yapacağız. Kutu 1,5 günde geldi, elime ulaştı. Ondan sonra güzel kutu yapmışlar. Başlayalım. Bu kısımlarını keseriz. Biz keser miyiz?
Bıçak keser miyiz? Bıçakla kesebilir miyiz acaba?
<laughs> Olabilir.
Besmelesiz çekme.
Tamam. Burayı kestim reis.
Anahtar verdi mi adam?
Anahtarı almayı unuttum reis. Diğer tarafı keselim yırtalım.
Şöyle bir şey yapmışlar. Kargoyu kolayca açabilmek için. Burada bant var. Versene şu bantı keseyim.
Dur.
Telefonu nasıl şurada?
Hemen.
Şöyle direkt tabi açtık aslında ama şu an yine de bir şeyi yapalım. Buraya doğru açalım biz kutuyu. Aa!
Çıkarıyorum. Üzerinde fare hediye göndermişler. Yakından.
Satıyoruz. Niye böyle ekran söndü?
Reis çekiyor sadece şey yani.
Heh. Satıyoruz şu an. Bu daha poşetini bile açmadan satıyoruz. Alan olursa, ilgilenen olursa. Böyle direkt lavu ters çevirir gibi.
Uy. <laughs>
<laughs> Çeviriyorum aşağıya Teymur. <laughs>
Aha bu şey bilgiler. Kutuyu da kesiyoruz.
Evet, bunu şöyle. Burada Teymur'un özel bilgileri var.
Reis özel bilgileri gösterme. <laughs>
Buraya doğru çevir.
Tamam.
Evet.
Kutuda çok korunaklı bir şekilde geldi.
Bunu da yırtalım.
Yani şu an sadece masa görünüyor.
Öyle mi? Tamam.
Evet.
Biraz daha böyle yapabilirim.
Bir şarj aletini önden gösterelim. Bu ıvır zıvır gereksiz ekipmanları gösterelim.
Tabii. Çok küçük ve kullanışlı şarj aleti var.
Aynen öyle. İçerisinde bir garanti kartı falan gibi şeyler çıktı. Güzel. Kablosunu açayım mı?
Aç aç.
Haydi bismillahirrahmanirrahim. Rabbim hayırla kullanmayı nasip etsin kardeşim.
Eyvallah dostum.
Şöyle. Kablosu örgü değil. Güzel bir plastik kablosu var. Büyük ihtimalle kolay kirlenir ama sorun değil. Şarj aleti epey ağır bu arada. Ama sonuçta küçük mü küçük abi. Bunu hemen çıkarıyorum.
Çıkar.
Şeyini tabii ki çıkarmayız, poşet kalsın. Biraz masayı iteleyeyim.
Tamam.
Böyle bunu da iteleyeyim. Birazcık daha burada senin için daha kolay olur çalışması.
Şöyle ürünümüz geldi.
Haydi bismillah.
Bismillah.
O rengi çok iyi be. Rengi çok iyi. Rengi gri değil.
Evet.
Morumsu bir şey.
Mor gibi aynen.
Hadi ilk açılışı.
Açılış yapalım mı?
Sen böyle gel istersen, buradan daha kolay gösterirsin, yaparsın.
<laughs> Tamam reis.
İlk açılışı haydi bismillahirrahmanirrahim.
Haydi bismillah.
Haydi bastır.
Herhalde şarja takmamız lazım. 21, %21 şarj.
Teymur, kabloya bak.
O kablo uzunmuş reis.
Evet, bunu hemen gösterebiliriz. Kablo uzunluğu şu şekilde.
Bir de telefon.
Teymur kolunu açsana. Bir kulaç var herhalde.
Şöyle mi?
Bayağı bu 1,5 metre, 2 metre falan var herhalde ya.
Var var. 2 metreye yakın.
2 metre, 2 metre olabilir, evet. Hemen şöyle yan taraftaki portları gösterelim. Burada iki tane Type-C var. Bir tane HDMI ve kulaklık girişi. 3,5 mm jack. Burada da iki tane tip A var. Üstteki portlar iki tarafta da 3.2 destekliyor hızı. USB 3.2. Ya da öyle biliyorum. Belki yanlış, 3.1 de olabilir. Açmak ister misin Teymur?
Açalım. Evet. Şöyle koyayım. Rahat elim ulaşsın diye.
Hatta evet, şöyle yapabiliriz Teymur. Ben şöyle yapayım.
Evet, ben de
Bunu böyle kendine doğru çevir. Bunları kaldırıyorum ortadan.
İngilizceyi seçiyoruz.
Türkiye. Keyboard. Turkish Q klavye.
Sen Azerbaycanca yazarken sıkıntı yaşayacak mısın?
Yok reis, Türkçe yazmaya alıştım artık.
Tamam.
Ondan dolayı burada şifre yazıyoruz. Burayı blur yaparız. Sensör.
Dur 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 dur, ben blur yapıyorum şimdi oraya.
<laughs>
Hadi.
Neydi ya? Şifre neydi ya?
Editliyorum normalde.
<laughs> Ulan reis bu niye başlamadı ya?
<laughs> Yok yok, bilgisayarın kurulumunu yapıyor.
Ulan ulan.
Yeni Microsoft hesabı açıp parmak izimizi okutup pin koyduk. Şu an bilgisayar güncellemeleri yaptı. Açılıyor. Windows açıldığında GoPro'yu tekrar şarja takıp sonradan birazcık kullanım deneyimi gibi bir günlük belki veya birkaç saatlik izlenimler daha ekleyip videonun sonuna koyabiliriz.
Evet. Açıldı.
Evet.
Abi burada direkt isim soy isim çıkması kötü değil mi ya?
<laughs> Hayır bey. <laughs> Bir hacker'ın kaprisleri. <laughs> Nazlar.
Abi direkt ben filanca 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 yazmış oluyor.
Abi doğum tarihimi girdim ya. Hiç istemiyordum böyle şeyleri.
Yani
Ekran kalitesi gerçekten şahane. Hemen Teymur Ece gir. Güzel bir 4K bize doğa videosu aç.
hemen continue with.
YouTube'a gir. Hemen şuraya hatta 8K'daki
Hı.
8K Nature. Evet, en baştakine tıkla.
Direkt gidiyoruz.
Şu an 3'e bağlıyız bu arada. Ona rağmen düşün. Buradan 3'ü sen görüyor muydun telefonun eski bilgisayarı?
Görmüyoruz reis.
<laughs> Bırak video oynatmayı. Hemen ortaya bir yere sardır direkt, video kalitesinde en az 2K yap ya da 1 1080 olsun.
4K.
2K yap, 4K çekmez direkt.
Bu.
Aynen 2K yap. Ortaya sardır, direkt video başlasın.
Böyle mi?
Görüntü kalitesi önemli aynen. Veya varsa böyle bir kuşmuş, böyle renkli şeyler cümbüş.
Başlasın.
Yok, başlamasın çünkü biraz da olsun. Renkli şeyler yok mu buralarda?
Abi görüntü kalitesine bak.
Ben şu an görüntü kalitesi değil, Wi-Fi'nin 2K'yı kaldırmasına şaşırdım.
Şaşırdım mı? <laughs> Şimdi herkes Wi-Fi'den çıkıyor falan. Gruba yazıyorlar. Wi-Fi çekmiyor ya. <laughs> Birisi bir şey mi indiriyor?
Ben sadece YouTube'da takılıyorum ya.
<laughs> Ya ben video izliyorum.
<laughs> O sırada Teymur. Sadece YouTube'da takılıyorum ya.
4K videoyla.
Abi şu adamın güzelliğine bak ya.
Parlaklık.
Max yap. Evet. Max yaptım.
Evet. Sesi de maksimum yapalım. Bu ne?
Reis şey yapsak olur mu reis? 4K İstanbul drone çekilimi. O videoya girelim mi?
%4 şarjımız var. Girebiliriz. Ama şu görüntü çok iyi.
Reis hemen 4K İstanbul drone yazıyorum. 4K İstanbul drone. Şimdi burada daha çok şey, aksiyon ve hareket görebiliriz.
Heh, gir ona. Direkt ortaya sardır.
Reis bu videonun her tarafı zaten hareketli.
Tamam. Direkt şey yap. 2K yap görüntü.
Evet.
3 şarjımız var. Evet.
Şarjımız
Siyah. Siyahlar parlamıyor, farkında mısın? Bizim bilgisayarlardaki.
bitiyor.
Görüntü çok derin bence. %100 sRGB destekliyor zaten. Ses de çok iyi.
Nasıl bu kadar çekiyor bu interneti?
YouTube'da ses nasıl? YouTube'unki de full. Arkadaşlar şöyle bir açtık. Ekranına baktık. Sesini de ufak bir test etmiş olduk.
Evet.
Wi-Fi çekimini de kesinlikle test ettik. Normalde burada telefonlarımızdaki bende de Wi-Fi 6 var vesaire gibi Wi-Fi'lar var. Fakat burada bu internet çekmiyor. Fakat bunun ekstra sinyal güçlendirme teknolojisi ne kadar işe yaradığını gördük. Bizde çekmeyen Wi-Fi 2K videoyu gayet takılmadan oynatabiliyor. Ki Wi-Fi'mizle normalde biz çeken yerde bile 2K videoyu oynatamıyoruz.
Doğrudur.
Yani bilgisayardan şu an 3.5 özelliğini belki test ettik ama gayet memnunuz. İnşallah ilerleyen dönemde de memnun oluruz. Bu arada rengi harika. Bilmiyorum birkaç rengi var mı ama rengi böyle gri mor arası bir renk ve gayet, evet, gayet güzel.
Mor gibi biraz. Evet. Hoş bir rengi var.
Bilgisayar sağlam. Güzel. Ekran çok geniş, çerçeveleri ince zaten gördüğünüz gibi. Böyle.
İzlediğiniz için teşekkürler.